İsrail yanlısı politikaların destekçisi haline getiriyor. Yani Başbakan Erdoğan'ın asıl rolü, asıl görevi o İslami görüntü, Müslüman görüntüsü altında İsrail politikalarını uygularken bu politikaların halk kitleleri tarafından da desteklenmesini sağlıyor. Yani bunun görevi Müslümanı kiliseye sokmaktır. Politikalar açısından da süreç böyle işlemektedir. Bakın şu Orta Doğu'da uygulanan süreç çok önemli bir süreç. Çünkü önümüzdeki safhalarda İsrail yeni bir açılıma doğru gidecek. Yeni bir genişleme potansiyeli kazanacak. Bu süreç onun için hazırlanıyor zaten. Yani İsrail'in defalarca söyledim. Bu karışık ortamda yapacağı ilk işten biri Kudüs'ü bölünmeksizin bir bütün halinde başkent ilan etmektir. Ve daha sonra Büyük İsrail'e giden, İsrail'in genişlemesini sağlayan bir süreç var. Planlanmış bir süreç var. Bu sürecin gerçekleşmesi için ne yapılması lazım? Bu uzun uzun konuşulmuş, tartışılmıştır. Sonunda Büyük Orta Doğu Projesi diye bir proje geliştirilmiştir. Ve bu Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olarak da Başbakan Erdoğan belirlenmiştir. Bu Büyük Orta Doğu Projesi'nin amacı ise İsrail'e yeni mevziler kazandırmak. İsrail'e genişleme alanı açmak. Büyük İsrail'e giden yolda bir mesafe aldırabilmek. Önümüzdeki orta dönem temel hesabı budur. Bu olunca ilk hedef aslına bakarsanız Suriye'dir. Çünkü İsrail karşıtı en katı, en sağlam duran cephe Suriye cephesiydi. Bu cepheyi çökerdi. Bu ülkeyi paramparça ettikten sonra İsrail büyük bir rahatlama sağlayacaktır genişleme açısından, Kudüs'ü başkent ilan ederken elinin daha rahat hareket etmesi açısından. Şimdi Başbakan Erdoğan'ın politikası önüne konuluyor, görev veriliyor ve bu görevini yerine getiriyor. Çünkü bu Büyük Orta Doğu Projesi'nin diğer bir ayağı da biliyorsunuz Wikileaks belgeleriydi.
Evet.
Wikileaks belgelerinde kartları açtılar. Yani kullanacakları isimler üzerinde bak biz seni istediğimiz zaman bitiririz kartını açtılar. Nasıl açtılar? Dediler ki Başbakan Erdoğan'a senin İsviçre bankalarında 8 tane gizli hesabın var. Birkaç hesabım var demiyoruz. Hesaplarım var da demiyoruz. 8 adet hesabım var. Bak Virgülüne kadar biliyoruz.
Yani üstü kapalı bir tehdit olup kendilerine mahkum hale mi getirdiler başbakanı?
Evet, bu tehdittir. Evet, bu tehdittir. Evet, bu bir tehditti. Ve onu gördü. Birkaç gün sonra buna cevap vermek zorunda kaldı Başbakan Erdoğan.
Evet.
Biliyorsunuz, cevap verirken ne söylediğini hatırlıyor musunuz? Cevap verirken dedi ki bu bir iftiradır,
Tiyatro.
Evet.
yalandır. Yine bağırdı. Bağırarak bastırmaya çalışmak zaten genel taktiklerinden biridir. Bu doğru değildir. İsviçre bankalarında tek bir Allah kuruşum yok dedi. Bak bu cümle çok önemlidir.
Çok önemli.
Türkiye'de bütün samimi dindar insanlar bilir. Bu tür bir ifadeyi kullanmazlar. Allah kuruşu falan diye Allah'la kuruş arasında irtibat kuracak bir cümle samimi dindar bir insanın konuşma üslubuna aykırı, ters bir şeydir. İkincisi, İsviçre bankalarında zaten
Allah korusun.
kuruş olmaz. Kuruş olmaz. Ya dolar olur, ya euro olur veya uluslararası başka paralar olabilir.
Dolar olur, euro olur, ya euro.
Dolayısıyla kaçamak bir ifadeydi. Yakalandı aslında orada.
Ama Sayın